Selamlar. Bugün penis protezi hakkında doğru bilinen yanlışlardan bahsedeceğiz. 1. Penil protezde hissiyat kaybolur mu? Hayır. Penil protezde hissiyat kaybolmaz. Çünkü penisin hissiyatını sağlayan yapı penisin derisindedir. Bunun altındaki bak fasyasındadır. Biz buralara hiç dokunmuyoruz. Penis protezini takarken penisle haya torbası arasından bir insizyon yaparak mekanizmayı oradan yerleştiriyoruz. Böylelikle hiçbir damara, sinire değmeden bu işi yapıyoruz. Böylelikle hastada ereksiyon sırasında zevk kaybı, his kaybı, hissiyat kaybı olmuyor. 2. Penis protezi takanlar boşalamaz. Yanlış. Penis protezi takanlar öyle de boşalır ki inanamazsınız. Of, her taraf kirlenir. Çünkü penis protezinde biz boşalma kanalına da bir şey yapmıyoruz. Boşalma kanalının anatomisi penisin içindeki üretra dediğimiz idrar kanalına bağlanıyor. Biz buraya herhangi bir cerrahi müdahale yapmıyoruz. Bu açıdan penis protezi taktıktan sonra meni de gelebilir, boşalma fonksiyonu da devam edebilir. 3. Penis protezi X-ray'de gözükür mü? Ya kanka, X-ray'de gözükse ne yapacaksın? X-ray'de sadece orada bir şey olduğunu anlarsın. Metal yani malleable, çelik ya da titanyum bir protez değilse, şişirilebilir bir protezse sadece dış kılıfı X-ray'de gözükebilir ama ötmez. Yani böyle alışveriş merkezine girerken ne bende penis protezi var demek zorunda değilsin. Çünkü ötmeyecek. Ya da uçağa binerken ya tık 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 sürekli böyle kapılardan geçmeyeceksin. Penis protezi, diz protezi, kalça protezi gibi demir bir protez değil. 4. Penis protezi penisi kısaltır mı? Evet. Şimdi normal ereksiyona göre penis protezlerinde 1 santim, 1,5 santim penisin kısalma durumu olabilir. Ama şöyle düşünmenizi tavsiye ediyorum. Diyelim ki 25 santim, bu fazla oldu. Diyelim ki 20 santim, bu da fazla oldu. Diyelim ki 17 santimlik eskiden daha böyle penis dikken olan bir penisiniz var. 18 santim penis ereksiyona geçmedikten sonra ne anlamı var? Ne yapacaksın? 16 santim olsun, ereksiyon da olsun. Bu çok önemli değil. Yani penis protezi takacağımız hasta grubu zaten kendini tamamen ve tamamen hiçbir tedaviye rağmen ereksiyon sağlayamayan grup. Biz bu gruba penis protezi takıyoruz. Penisin 1 santim kısalması, 1,5 santim kısalması çok bir şey değiştirmez. Çünkü non-fonksiyonel. Biz bu işlemle fonksiyonel hale getiriyoruz. Artı her penis protezinde de her hastada kısalma olmuyor. Bu sonrasında gelişen fibrozise bağlı. 5. Penis protezi karşı taraf anlar mı?
Kanka doktor gibi muayene etmezse anlamaz. Çünkü ameliyatın yerini bile doktor bile daha sonradan zor görüyor. Penisle hayat torbası arasındaki normalde de olan çizgiden ameliyat ediyoruz. Ve dikerken de orayı estetik dikiyoruz. Sonrasında dikiş aldırma ya da orada bir dikiş reaksiyonu gelişmiyor. Böyle olmadığı için de eliyle böyle bunun içinde bir şey var ya. Ya sen bir şey mi taktırdın ya? Böyle çok ciddi muayene etmezse ya da hayat torbasındaki ne lan bu üçüncü tak mı? Onu eline almazsa o zaman anlamaz. 6. Penis protezi taktıktan sonra ne zaman kullanabiliriz? Baboli. Penis protezini taktıysak sen bunu 2 ay sonra kullanabilirsin. Penis protezini bugün taktık. Aa hocam ya çok acil ilişkiye girmem lazım. Bugün günlerden ne? Cumartesi. Atıyorum yani ben bu videoyu çekerken cumartesiydi. Pazartesi ilişkiye girmem lazım. Bana ne yapıyorsanız yapın. Olayı değil bu. Penis protezi taktıktan sonra vücudun buna reaksiyonu, bunun tedavisi, buna alışması ve orada onu kullanabilecek pozisyona gelmeniz 6 ila 8 hafta. 7. Penis protezi MR'a engel midir? Hayır, hayır, hayır. Penis protezi MR'a engel değildir. Çünkü penis protezi kalça protezleri ya da diz protezleri gibi metal bir yapı değil. Halbuki onlar da artık zaten titanyumdan yapılıyor. Son zamanlarda takılan tüm protezler MR uyumlu. 8. Penis protezleri sadece boyuna mı büyür? Yoksa hem enine hem boyuna mı büyür? Evet. Buna ayrı bir video çekeceğim ama şurada kısaca cevaplayayım. Penis protezinde hem enine hem boyuna büyüyen 3 parçalı inflatable protezlerin çeşitleri vardır. Hastalığın durumuna göre penis çok ince ise sadece boyuna ya da enine büyütmek bu işe yaramayacaksa biz hem enine hem boyuna büyüyen biraz daha maliyetli de olsa protezleri hastaya takabiliyoruz. 9. Penis protezi ile oral seks yapılmaz. Hayır. Penis protezi ile oral seks yapılır. Normal seksüel yaşantınıza devam edebilirsiniz. 10. Penis protezi bozulur mu? Evet, penis protezleri bozulabilir. Tek parçalı, iki parçalı ve üç parçalı olarak bunları düşünün. Mekanik bir sistem. Bozulursa yeniden ameliyat olup aleti değiştirmek zorunda kalabiliriz. Ama ülkemizdeki penil protez sağlayıcıları, yani bizim malzemeyi aldığımız firmalar ömür boyu garanti vermektedir. Bozulduğunda parçanız ücretsiz olarak sadece ameliyathane ücretini vererek değiştirebilirsiniz. Ama bozulma ihtimali olan bir durum. Çünkü mekanik bir aksam. Evine aldığın televizyon, buzdolabı ya da ne bileyim küçük mutfak aleti bozulmuyor mu? Bu da bozulabilir. Sonuçta mekanik bir iş. Evet, penis protezi hakkında doğru bilinen yanlışları konuştuk. Daha detaylı için ayrı ayrı videoları takipte kalın.